Merhaba arkadaşlar. Şimdi size mucizevi bir karışımdan bahsetmek istiyorum. Özellikle koronavirüs, gribal enfeksiyonlar ve soğuk algınlığında size çok iyi gelecek, akciğerleri özellikle öksürüğü kesebilecek müthiş bir karışım tarifi vermek istiyorum. Ben denedim. Gerçekten etkisini gördüm. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Üç malzemeyle hazırlıyoruz bu karışımı ve hastalık süresince her gün aynı saatte içmeye özen gösterelim. İlaç gibi düşünelim bu karışımı. Malzeme olarak küçük bir parça taze zencefil, bir adet limon ve süzme bal kullanıyoruz. Aynı zamanda bir bardak da sıcak suyumuz gerekiyor. Ee, bu taze zencefilden şöyle küçük bir parçasını kesiyoruz. Kabuklarını çok ince bir şekilde soyuyoruz ve rendenin küçük ayarıyla rendeliyoruz. Rendelediğimiz karışımı cam bir kaba alıyoruz. Üzerine bir bardak kaynamış sıcak su döküyoruz ve yaklaşık on beş dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Karışım dinlendikten sonra süzgeç yardımıyla süzüyoruz. Posasını alıyoruz. Geriye kalan sulu karışıma bir adet limon sıkıyoruz ve üzerine bir yemek kaşığı bal katarak e, tatlandırıyoruz. Bu karışımı e, gün içerisinde tüketebiliriz. E, gayet tadı da güzel, içilebilir bir karışım ve bir hafta boyunca düzenli kullandığınızda öksürüğünüzün azaldığını, gribal enfeksiyonların semptomlarının biraz daha azaldığını, gerilediğini hissedeceksiniz. Müthiş bir karışım. Şimdiden şifa olsun.